Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İhsan, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar sizlerle beraber arkadaşlar F S on sekiz oynayacağız arkadaşlar. Ve giriyoruz arkadaşlar. Ben size balya sözüm vardı arkadaşlar. Balyalarımızı biçtik arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar balyalarımızı toplayacağız arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bakalım. Şimdi traktörümüzü alalım, şu traktörümüzü. Arkadaşlar bu değil, öbürü müydü? Evet arkadaşlar, bu traktörümüzle gidiyoruz. Balyalarımızı toplayacağız. Bakalım toplanıyor mu toplanmıyor mu diye ona bakalım. Arkadaşlar. Herhalde olmuyor mu? Arkadaşlar şimdi bakalım ineklerimizi nasıl yedireceğiz. Ona bakalım. Arkadaşlar. İneklerimize bir bakalım. Nasıl yediriliyor, nasıl yapılıyor ona bakacağız. Çiftliğimiz hemen şurada zaten. Arkadaşlar. Arkadaşlar çiftliğimiz de burada. Balyalarımızı, balyalarımızı nasıl yapacağız arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar şu an bakıyoruz. Bakalım arkadaşlar nasıl balyalara koyabiliyoruz. Onlara bakacağız. Arkadaşlar ineklerimiz biraz sevinecek. Arkadaşlar bakalım şimdi Allah'ın izniyle. Arkadaşlar ve arkadaşlar gidiyoruz. Şu an arkadaşlar balyalarımızı yaptık ama arkadaşlar nerede nasıl döküldüğünü bilmiyorum arkadaşlar. Ben size sadece balyalarımı göstermek amaçlı mı video çekeyim çekmek isterim arkadaşlar aslında. Bakalım belki yaparım dedik ama yapılamayacak benziyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar yakında arkadaşlar bu ben bilgi öğrenirsem arkadaşlar biraz arkadaşlar o yüzden arkadaşlar ben çok da oynamadım arkadaşlar, şu an tam bir aydır oynuyorum da yani çok bilmiyorum açıkçası, çok girmiyorum arkadaşlar yani. Çok girmediğim için de çok da bilmiyorum. Ömercan biliyor. Ömercan'a ben bir sorayım arkadaşlar. Balya yapmaya zamanımız kalmamıştı arkadaşlar yani o zaman yapabilirdik ama arkadaşlar önceki videomuzda ama yapamadık arkadaşlar. Çok vaktimiz yoktu. Çok çok özür dilerim arkadaşlar.
Ben size sadece böyle bir fotoğraf da alacağım arkadaşlar. İnan, inanamayacak bir şey yok arkadaşlar burada. Şimdi ekran görüntüsü alıyoruz arkadaşlar. Alalım. Ve arkadaşlar şimdi arkadaşlar ekran görüntüsünü aldım. Arkadaşlar bakalım. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz.